50 yıllık kültürel birikim ve insan kaynağı ile kendi yönetişim sorunlarımızın çözümü adına sistem kuracak olgunluğa erişemediysek mevcut hal muhal, ya yeni hale uyum sağlayamazsak yakın geleceğimizi bekleyen tehlike izmihlâl okumasına katılır mısınız diyor. Özetle şey yapayım. Diyor ki hani bu kadar yıllık insan kaynağı ve kültürel birikimle kendi sorunlarımızı çözemediysek yok mu olacağız diyor. Şimdi benim şahsi kanaatim, cemaat bu krizde aslında bu yeni şeylerini kurabilecek mi, kuramayacak mı'nın imtihanını veriyor. Yine benim şahsi kanaatim, ben müsbet manada bazı emareler görüyorum. Yani müsbet manada pek çok emare görüyorum. Bu krizden iyi bir noktada çıkabileceğine dair, yani bu çabalar devam ederse krizden iyileşerek çıkabileceğine dair emareler görüyorum. Ama öte yandan menfi manada da yani kötüleşme emareleri de görüyorum. Yani bunları değişik programlarda ayrı ayrı ifade edeceğim zaten ve ediyorum da zaten. Dolayısıyla her ikisi de ortada aslında bayağı bir kritik bir şeyden geçiyor. Eski hal cemaat açısından zaten muhaldi. Eski halden kastettiğim şey 2005-2015 arası cemaat yönetişim meselesi problemli bir meseleydi. Bu biraz şu an hani bu konuda emin olduğumuz için biraz daha net söylüyorum ama o zaman da problemli olduğuna dair şeyler dile getiriliyordu, söyleniyordu filan. Ama o zaman işte bunu çözebilecek mekanizmalar, rahatlık, işte manevra alanı filan yoktu. Yani bahsettiğim problemlerden ötürü. Bu uzun bir hikaye. Yani o zaman cemaat daha küçük ölçekli bir hareketin dizaynı ve yönetişim mekanizmasıyla daha eski Soğuk Savaş sonrası bir dünyanın problem ve problem tanımlarıyla ilgili bir cemaatti. Ne demek istiyorum? Yani Soğuk Savaş sonrası çoklu güç dengelerinin ortaya çıktığı, yani ikili güç dengelerinin ortadan kaybolup çoklu güç dengelerinin ortaya çıktığı, komünizmin bir tehdit olmaktan çıkıp da yeni politik dengelerin ortaya çıktığı bir dönemde işte İslami terörizmin yükselmeye, El-Kaide üzerinden temelde yükselmeye başladığı bir dönemde cemaat müsbet pozitif bir İslami yorum olarak ortaya çıktı. Dünyayla barışık, modernizmle barışık ve geleceğe güvenle bakabilecek Müslümanlara bir alternatif sunan bir şeydi.
Bu mesele son 10-15 yılda bayağı bir değişti. Konjonktürler çok fazla değişti. Bugün konuştuğumuz mevzular çok fazla değişti. Cemaatin bu değişime ayak uydurması lazımdı. Belki Fethullah Gülen Hoca Efendi toplumun içerisinde daha sık çıkan, daha çok eskiden olduğu gibi seyahat eden, nabız tutan birisi olsaydı veya bu manada daha sağlıklı gözlemler kendisine iletilebilseydi bunları kendisi de yapacaktı ki bir kısmını zaten şey yaptığını görüyoruz ama nihayetinde yaşanan krizle beraber bazı meseleler aslında bir patlama yaşamış oldu. Şimdi bu aşamada şöyle bir şey var. Öncelikle mevcut dünyanın yeni şartlarına göre cemaat ilk yapması gereken şey kendi prensiplerini belirlemek. Yani nedir bu temel prensipler? İşte bununla ilgili AFSB bir çalışma yaptı. Ben onlara bir feedback vermiştim ama İnşallah onu da bir gün değişik bir program vesilesiyle ele alırız. O manada hani yer üstünde ne kadar pozitif, müsbet prensip varsa onları destekliyoruz demek değil. Cemaatin temel prensipleri nedir? Temel amaçları nedir? Metotları nedir? Bu amaçlara ulaşmak için meşru gördüğü şeyler nedir? Amaç ve hedefleri nasıl tanımlıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Eskiden diyelim eğitim, cehalet, sefalet, iftirakla mücadeleydi, eğitimdi, diyalogtu, işte yoksullukla mücadeleydi filan. Şimdi yeni sorun tanımı ve bunlarla mücadele planı nedir? Bunlarla ilgili şeylerin netleştirmesi lazım ki yeni dünyada biraz daha şey olsun, kendi sistemini kullansın. Bunu yaparken de çok bariz bir şekilde bütün dünyada olan bu yeni yönetişim mekanizmalarının yani bu peer-to-peer revolution diyebiliriz şimdilik. Belki blockchain için erken sayılabilir yani o manada. Yani aracıları ortadan kaldıran, doğrudan üreticiyle tüketiciyi buluşturabilen yeni dünyanın yeni şartlarına uygun yeni bir yönetişim mekanizmasıyla hareket etmeyi de öğrenmeli. Yani eskiden olduğu gibi bu kadar aracıya ihtiyacı yok aslında cemaatin. Bu insanlar yaptıkları hizmetlerden ötürü teşekkürü hak ediyorlar mutlaka ama daha yeni bir formatta hizmet etmeye şey yapmaları lazım. Bir manada eski sistemi şöyle düşünürsek cemaat diyelim dünyanın işte yolculuk problemini çözmek, transport problemini çözmek için dünyanın her tarafında taksi durağı açan bir cemaatti. 160 ülkesinde taksi durağı açtı. Ve bu o zamanın şartlarında mantıklı bir hareketti. Oranın yöneticileri, üst yöneticileri, heyetler bilmem neler filan vardı. Ama şu an şöyle bir durum var. Şu an böyle mevzular artık Uber tarzı bir app'la arada insanların şeylerin çıktığı, insanların ne yapıp ne ettiğini bildiği, nasıl ilişki kurduklarını bildiği, Yeni modlar var. Cemaat de buna çok kolaylıkla geçebilir. Bir insan bu hareketin herhangi bir faaliyetine nasıl, ne zaman, nerede katılacağına, ne kadar destek vereceğine, bunun için kimliğinden vazgeçip geçmemek gibi diğer şeylerine bile karar verebilir. Adam Türk olmayabilir, gayrimüslim, hatta ateist olabilir ama hizmet hareketinin diyelim radikalleşmeyi önleme faaliyetine katkıda bulunmak isteyebilir. Bilgisiyle, finansıyla, şuyla buyla. Bu adamın buna katılmasını mümkün kılabilmeniz lazım. Çünkü bu problem artık bir lokasyonun, bir şeyin problemi, bir milletin, bir grubun problemi de değil, herkesin problemi. Bu da yeni şartlarda, yeni teknolojiyle biraz mümkün. Biliyorum burayı biraz şey yapıyorum ama son soru bu. O yüzden kusura bakmayın. Yani bunu biraz daha uzun uzun başka yerlerde de konuştuğum için o kadar şey yapmıyorum ama daha katılımcı, daha şeffaf yeni yönetişim mekanizmalarını da hayata geçirmeli. Bunlar o kadar zor mevzular da değil işin doğrusu. Sadece sonuçlar itibariyle bir manada menfi yolları da alınmış. Yani bunu yapabilmek için öncelikle taksi duraklarını kapatmanız, sonra bu taksi felsefesini, temel şeylerini umdeler haline getirmeniz, insanlara sunmanız, hangi milletten, ırktan insanlar, onlar nasıl seviyelerde nasıl katılabilirler onu belirlemeniz, buna içinde bir yol belirlemeniz, sonra insanlara sunmanız, onların da katılımını sağlamanız lazım. Yeni bir metoda geçmeniz lazım. Bunun bir kısmı zaten bu krizle beraber mecburen olduğu için şimdi sadece eski sistemlerde işte Coca-Cola'nın yönetişim metodunda ısrar etmek yerine yeni bu peer-to-peer revolution'a uygun, Zoom'dan toplanabilen, doğrudan görüşebilen, doğrudan mesaj alabilen, doğrudan mevzularını istişare edebilen, doğrudan bir konudaki kanaatlerini aracısız bir şekilde sadece bir linkteki anketi doldurarak hani hangi konuda ne düşünüyor, hangi yolun tercih edilmesini daha sağlıklı görüyor, kendi ne derler ona, görüşlerini beyan edebilen sistemler var. Bunları da kullanabilir artık. Böyle bir imkan da var. Buna geçerse inşallah yeni hal mümkün olur. Diğer Müslüman gruplara da örnek olur diye düşünüyorum.